These niggas can't hurt me, I ain't hurting you. Get the fuck up out my fucking face before I murder you.
Vallahi sinirimi Fizz'den çıkartacağım ya şimdi bu. Abi gene oyun oynayabileceğim. Vallahi delirdim bak şimdi. Aa, mouse alıp vuracağım monitöre. Uyan lan sen de. Oğlum uyan diyorum sana. Uyan uyan. Uyan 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 uyan. <laughs> Tamam tamam. Aha geldi lan, geldi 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 geldi. Very nice, very nice. Geldi geldi geldi. Güzel, Fizz zayıf bir elemana benziyor. Ee, ver üç level. Tamam, shield'ımız da geldi. Uhu, güzel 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 gank. Ne yapıyorsun lan sen? Hop orada dur bakalım. Nereden buraya atalım. Ulan ben bunu Ornn Ace'i de karıştırıyorum a**ına koyayım. Bunu Ace adama çarpınca kafa atıyor değil mi? Yani free pozisyonda farm kaçırmıyoruz. Yani anladın mı? Adamla trade'deyken tamam. Mesela. Bunları kaçırmamamız lazım. Hadi oğlum. İşte bu. Ya bu ne kanka ya? Ahu. Kanka ne bu amına koyayım? Gavat herifler. Sikmeyin şimdi oynayacağınız oyunu ha. Sik onu, sik onu parçala onu. Very nice. Nocturne altı oldu bak. Abicim seviyorsun da ama insan sevdiğini s**me amına koyayım ya. Tamam seviyorum ama böyle sevmenin ben adamına koyayım ya. <laughs> Hadi buyur kardeşim, farm aldı biraz ya. Buyur kardeşim ya. Abicim ama s**me beni ya. Benlik sıkıntı yok yani. Baba hiçbir zaman geriye düşmedi yani. Böyle Kaan otuz beşten farkımızı yaratırız. Benlik hiç sıkıntı yok. Buyursun gelsin istediği kadar gank atsın yani. Buyur at kardeşim, açlık kötü. Hadi buyur. Bizlik hiç sıkıntı yok yani. Gank menk bize sökmez. Ne oluyor oğlum? Bam! <clears throat> Bam! Kiş dansı bunun adı. Kiş dansı. Kiş öncesi. Aa. Aa. Ne oldu, kızdın mı? Hadi şimdi <laughs> götüne baka baka gidersin öyle. Aha sinirlenilmiş. Sinirlenilmiş. Bu ulti atacak kafama bak. Hazır olun.
Yapacak bir şey yok hocam. Hadi oğlum be. Dayan biraz be. Bu nasıl lovluk amına koyayım ya. Kardeşim dikkatli ol atacaksın ya. Önce kendin dikkatli ol amına koyayım. Galat. Aynen. Mal mısın oğlum? Bu flash ulti ne amına koyayım ya. Allah T L'de oynanmıyor amına koyayım ya. Sikeceğim oynayacağınız oyuna. Yeter lan. Gel kardeşim, aynen aynen. Aynen kardeşim, öyle aynen. Kanka orada biraz kalabalık oldu ya. Bravo kardeşim, harika oynuyorsun. Seni bir acilen bir takıma aldırmamız lazım. Dün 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 dün. Hadi keselim şunu babali. Ultisi var mı lan bu adamın? Varsa dala düşeriz. Şöyle tamam, güzel. Burst seviyor muyum ya ben bunu? Ay! Bu ne ya kanka? Bir tane şöyle trinket, adamın hani yerini görelim babında. Oğlum ne yapıyorsunuz? Jarvan oğlum işte görüyorsunuz amına koyayım ya. Baba biri geliyor kesin. Kesin birileri geliyor ya buraya şu an. Bak bu Kaan otuz beş hareketleniyorsa bir iki birileri var yoksa hareket etmez pezevenk. Sağ tarafımız riskli. Şuraya bir trinket atalım. Şş oğlum sakin ol, tamam oğlum. Dog. Dog sakin ol oğlum. Yok ki bizim arkamızda koyayım birileri biz de şöyle. Gel oğlum, pink ward'unuzu kesiyorum gel. Kim ulti? Oh, let's go boys. Ananı s**eyim. Onu ne yapacağız? Geliyorum, geliyorum. Ay. Pıtırcık, ben de öldüm Pıtırcık. Pıtırcık nereye geliyorum? Ben de öldüm. Ben de öldüm. Ben de geldim, ben de geldim. Zınk. Ana koydum seni. Geldi buraya geldi. Gördün mü? Yatırım biz doğru yere yaptık. Nocturne bize yatırım yapıyor, biz adama yapıyoruz. Devam. Şşş, geri bas. Burası benden sorulur bu saatten sonra aslan. Varsa sorunun buyur gel. Dın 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 dın. Şimdi Hextech'i biraz kullanıp satacağız. Bu bir yılın olayı var. Adamda sanki Hextech etkisi varmış gibi. Adam sanıyor ki şimdi ben sürekli Hextech var ama bakayım. Biz hiçbir sikim alınmıyor bu eğitimden. Sat gelsin. Ver yansın buralarda. İnanılmaz mı? İnanılmaz diye bir şey yoktur evlat. Ama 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 Woo, let's go boys. Seni amına koydum ha. Seni pıtırcık seni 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 seni. Seni pıtırcık seni seni seni. Kanka bir kill alam. Bir kill alam. Hadi. Bir kill alam işte sonunda ya. Oh be.
Ne oldu kardeş? Aa. Ne oldu kardeş? Buyur kardeş. Bizim korkumuz yok yani. Var var korkumuz var. Çocuklar oğlum nereye gidiyorsun? Götü olanı Drake alıyoruz. Beyinsiz herif. Beyinsiz. Lan E full diyoruz ya, E'yi kullanmıyoruz. Bir bakalım E'nin gücüne. Not bad. G B'ye yatırım yap diyorsun yani sen, öyle mi? Geliyorum. Çocuklar. Teleport atsak mı? Yok, gerek yok. Ultiyle gideriz yani. Uçarız. Şşş. Öyle bir şey yok. Farmda biraz geri düşmüşüz. Ama Kaan otuz beşten de çok farm var. Bak o kadar bak görüyor musun? O kadar kampa rağmen, camping'e, o kadar camping'e rağmen görüyorsun babanın farkını. Bak bütün killer bir Notch'tunda kaldı. Bende kalsa biraz. Eyvah eyvah eyvah. Yanımdaki oradaki kim lan? Soldaki kim oğlum? Ne oldu? Tek başına dalamıyor musun? Tek başına kalın mı gele, ne oldu? Kalın mı geldi tek başına? Ne oldu kardeşim? Hadi buyur gel. Lulu geliyor bak şimdi, dalar hemen. Şuralara bir fight yapsa bir dünya on numara olur ha. Tam istediğimiz positioningler yani oralar. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Oo, oo. Boom. Ama koyduğum ha. Aa! Benden devamı gelmez. Aha biri geldi lan arkadan. Base atalım, teleportla geliriz belki. Helal oğlum Gavro. Devam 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 devam. Reckless fanboy. <laughs> Abicim kuleye alsana, minyonu zaten alırsın sen. Aç gözlük yapma. Burada sikiş dersi. Gavro Gavat'ın kısaltılmışı. Hmm, öyle adamlar geliyor. Hocam. Hocam adamlar geliyor. Çok iyisin sen. Sen çok iyisin. Hop baba koydu Tanto. Hadi yat aşağı. Sen de yat aşağı. Al şimdi direkt senin olsun. Oğlum bu beyaz kalkan ha, Drake'den geldi değil mi bu da? Karışık karışık. Çek oradan bir zurna. Çek oradan bir... Oğlum nereye attı lan o ayı? Hop baba tu... Ananı sikeyim. Au! <laughs> Hocam kime bakmadınız ha? Ha kime bakmıştınız? Buyurun. Orada dur bak. Ay. Sik onu. Of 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 of.
O çok güzel ultiler attım lan bu oyun bu arada. Uuu, let's go boys. Nereye yolculuk, nereye yolculuk? Yolculuk helal lan, gördün mü? Ben ne dedim? Nocturne'a yatırımı yapacaksın. Arkana yaslanacaksın. Öyle boş boş gank atmayla olmaz bu işler. Bam. Zong. Zong. Yaz bir win daha yaz geliyor. Platin iki geliyor. Oğlum bak bir de yayında win alması zordur ha. Ghost Most ya bu işler zor işler. Hayır.